Sayın Başbakanım, geleceğimiz dediniz, yeni nesil dediğiniz çocuklar. Bakın Recep Tayyip amcaların nasıl anlatmışlar? Size bir sürprizimiz var. İşte sizin çok sevdiğiniz, yavrularım dediğiniz çocuklarınız. Recep Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor? aklıma başbakan geliyor çünkü o başbakan. Hocam tam Erdoğan deyince yenilikler. Türkiye geliyor. Başbakanlık. Başbakan. E başkan. Amca. Bilmiyorum. Başbakanımız geliyor. Cumhurbaşkanımız. Başbakan. Türkiye. En büyük bir kişi. Başbakan. Lider geliyor. Başbakan. Başbakan. Bak başan Erdoğan. Sence o nasıl biri? Bibi çok güzel, boyu uzun. Güzel kalpli adam. Can dostuna benziyor. Çok iyi bir adam. Kendini gür gür anlatıyor. Çok ciddi. Disiplinli. Kendine özgüven olan bir adam. Dürüst. İyi bir yönetici. Verdiği sözü tutar. Özel bir adam. Güzel bir adam. Çok iyi bir amca. Fenerbahçeli. Sert bir adam. Bıyıklıdır. Çok uzun boylu böyle biraz bıyıkları var. Büyük ve güçlü. Güzel böyle. Böyle, böyle yuvarlak. Şöyle biraz üçgen gibi yüzü var. Biraz e, kilosu var. Gebeği var. Azıcık sakalı var şimdi. Biraz kuca saçlı. Uzun saçlı. Siyah saçlı. Kahve rengi. Genellikle takım elbise giyiyor. Hep şık giyiniyor. Genç. Biraz yapılı. Yakışıklı. <laughs> ben Başbakan'ı çok seviyorum. Çünkü? Çocuklara oyuncak veriyor. Böyle şoku yapıyor. Lan adım ne Çocuklara hediye dağıtıyor. Ben ne adı şam? En fazla üç çocuk diyor. şimdi beşi çoğaltmış haberlerde duydum. Hakikaten gülümseyerek seyrettik. Şu dikkatimi çekti. Sizin bir takım söylemlerinize ne kadar hakimler? Üç çocuk, beş çocuk meselesini biliyorlar. En çok gülümseydiğiniz yer neresiydi Sayın Başbakan? Gül, Gülümsenmeyecek hiçbir şey yok. Hepsi, hepsi ayrı bir tespit yapmış. Bundan dolayı hakikaten işte bu iletişim hı hı. çok çok anlamlı. İşte Gördüğünüz bakın üç çocuk, beş çocuk onu bile yakalamışlar. Ondan bile mutlular. Demek ki ihtiyacımız var. <laughs> Pekala.